Merhabalar. Şimdi ise sizlerle OctaMeet içerisinde bir video toplantıdayken canlı altyazı özelliğinin nasıl aktif hale getirileceğini paylaşacağım. Bu canlı altyazı özelliği sayesinde toplantı içerisindeki konuşmalar anında yazıya dökülebiliyor ve daha sonra toplantı sona erdikten sonra da bu konuşmalar kaydedildiği için toplantı özeti ortaya çıkarılabiliyor yapay zeka tarafından. Dilerseniz hemen nasıl mekanizmanın nasıl çalıştığına birlikte bakalım. Öncelikle canlı altyazının aktif olabilmesi için toplantı içerisinde mikrofonun açık olması gerekiyor mutlaka. Daha sonra şuradaki C C yazan yere gelerek altyazıları başlatmak gerekiyor. Şu anda canlı altyazıyı açtım ve göreceksiniz ki konuştuklarım kaydediliyor. Bu şekilde canlı altyazıyı açıp kapatabiliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.